Herkese merhabalar. Evet, şöyle bir enerji okuması yapalım. Geçmiş, şimdi, gelecek ve faktörler ve engeller nelerdir diye. Bakalım geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili aklınızdaki kişiye dair neler var? Şimdi arkadaşlar üçe ayırıyoruz kartlarımızı. <laughs> Burası geçmiş. Turkuazımız geçmiş olsun. Yeşil akimiz gelecek olsun. Şimdi olsun, pardon. Ve mavi akimiz de gelecek olsun. Evet. Geçmiş, şimdi, gelecek şeklinde başlıyoruz. Bakalım bu açılımla kimler onaylanacak? Muhtemelen ben bunu genelde danışanlarımla yaptığım bir açılım bu. Bunu hiç çekmemiştim açıkçası videosunu. Şimdi kolektife de çekmek istedim. Evet, geçmişe dair. Bir kart alacağım. Ve şimdiye dair. Evet. Ve geleceğe dair. Ve geleceğe dair. Hala biraz hastayım. Sesimin kusuruna bakmayın. Evet, beni ilk defa izliyorsanız da sesim normalde böyle değil. <laughs> Onu da belirteyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. İlk önce biraz geçmiş hakkında konuşmak istiyorum. Geçmiş şimdiyi, şimdi ise geleceği etkiler. Bu her zaman böyledir. Ve bununla alakalı son olarak şöyle de bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunları kapalı koyacağım. Ve bu da şimdinin kartı.
Evet, şimdi geçmişle alakalı çok bir şey söylemeyeceğim. Geçmişte zaten eylemler muhteşem. Yani hiçbir fırsatı kaçırmamış aklınızdaki kişi size dair. Her zaman yanınızda olmak istemiş, sizinle paylaşmak istemiş, sizi görmek istemiş, lütuflarda bulunmak istemiş, hediyeler almak istemiş ya da işte maddi açıdan kaynaklarından vermek istemiş, hani cimri davranmamış, her şeyini paylaşmak istemiş, anlatmak istemiş. Böyle bir dönem geçirmişsiniz. Hatta sonrasında aile, çocuk vesaire gibi konularda konuşulmuş. Bununla ilgili fikir alışverişleri yapılmış. Bir aile nasıl olur, ne şekilde yönlenir, çocuk nasıl yetişir, ne olur. Yani sosyal ve çevresel olarak birbirleriyle alışverişi gayet iyiymiş aklınızdaki kişiyle. Sonrasında kendisini gayet çalışkan, gayet başarılı, dürüst bir şekilde temsil etmiş. Sonra ben hayata yeniden başlıyorum demiş. Aslında sensin benim gözlerimdeki bağları çözen demiş. Ve şimdi böyle demiş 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 diye geçiyorum. Çünkü bizi aslında yönlendirecek yerler zaten çok açık ve net. Geçmiş hakkında konuşmak hani biraz sadece görmeniz açısından. Ve size olan sevgisini bir güzel anlatmış. Bazı olanaksızlıklarından bahsetmiş. Yani bir şeyleri değiştiremeyeceğinden bahsetmiş. Ama seninle her şeye yeniden başlamak bana umut vaat etti. Ve bu umudun üzerinde şu anda çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Sana aşk dolu mesajlarım ve tutkum hiç bitmeyecek diye böyle kalbinde kırmızı, elinde kırmızı güllerle kalbini dolduran büyük bir aşk başlamış geçmişte. Şimdi burası geçmişimiz. Genel anlamda geçmişte çıkan olaylar bunlar. Şimdi ise <coughs> bize ne oldu gerçekten anlamıyorum. Yani iyileşmeye, dinlenmeye ihtiyacım var. Gidesim var buralardan diyor aklınızdaki kişi. Ve burada enerjide bir bozulma olmuş arkadaşlar. Artık eskisi kadar hissetmiyorum. Eskisi kadar adil değilim. Kendimle alakalı ikiyüzlülüklerim var. Keskin bir kılıcı taşıyorum. Ama duygularım konusunda çok emin değilim. Yani eskisi gibi değilim. Biraz bıkkınım, biraz yorgunum. Hayatımla ilgili karar vermem gereken şeyler var. İşte bu dönemin içerisinde kendi işimle alakalı problemler yaşıyorum. Bir yandan bir kendimi toparlama ihtiyacındayım dedi. Ama bu şimdiyle alakalı daha başlangıç sözlerim. Bir saniye su içeceğim.
Evet. Şimdi biz burada şimdiki zamanda biraz takılacağız. Yani bu şimdiki zaman birazcık size anlatmak istiyorum. Çünkü en başta aslında en önemlisi kılıçların onlusunu bize hemen çıkarttığı için kılıçların onlusu benim aslında çok üzerinde durduğum bir karttır. Yani kendisinde bir yenilgi, bir yıkım, yani savaşmaktan vazgeçmiş insanı bana anlatır. <coughs> Bir depresyon halini bana anlatır. Gerçeği reddedene ve vazgeçen, pes eden, senin için savaşmayacağım, tamamlanamıyorum, artık bir bitiş durumundayım, seninle bir şeyleri bitirmek istiyorum. <coughs> Ve çok özür dilerim bu arada öksürükler için. Ne kadar çok çabalarsam çabalayayım, ne kadar haklı olursam olayım bu durumu değiştiremiyorum. Ben biraz adaletsizim. Her zaman kazanmak isterim ama kazanamam. Şikayetçi ve bakıp bakıp hiçbir çözüm bulamıyor yani. İlişkiyi ileriye taşımak adına yaptığı bütün her şeyden vazgeçip bir anda enerjisi değişti. Şimdi burada adaletin tam, bakın adaletin tam üstünde sihirbaz var. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Burada onun, yani ona belki de size daha önce anlatmadığı bir olayı, çözebileceğini zannettiği bir olayı çözemedi. Ve bu adaletle ilgili bir konu olabilir. Gerçekten yasamayla ilgili olabilir. Yani devletin adaletiyle alakalı olabilir. Ya da kendi içindeki size anlatmadığı ve bundan dolayı sizin de ondan da vazgeçeceğinizi bildiği veya çözüme ulaştıramayacağı konuyu kavradı ve bir anda işte egosu da işin içine girmiş. Birazcık da sanki benciliz ve kendimce ya benim dinlenmeye ihtiyacım var. Beni bir bırak, ben savaşmaktan yoruldum. Ben gerçekten bunları hak etmiyorum. Bir de böyle zeytinyağlık da var fark ettiyseniz. Hafif bir zeytinyağlık. Şimdi asıl mesele burada size o belki de bahsetti ama çok üzerinde durmadığı için siz de hani önemli değilmiş zannettiniz. Ama onun için gerçekten önemli olan ve hayatını o şekilde kazanan ve o şekilde yönlendirdiği bir nokta var. Burada o küçük düşme, yani bu yüzden bir saldırganlık yaşamış. Yani böyle bazı itibarını kaybetme konusunda bir tehdit almış gibi. Yani bunu tehditsel şey yapıyor, Tehditsel algılamış. Belki onunla hoşlanmadığınız bir kelime söylediniz. Yani gerçek olabilir ama onun hoşlanmayacağı bir kelime olabilir. Burada kendini küçük düşmüş hissetmiş ve yenilmiş hissetmiş. Yani burada bir onursuzluk da var. Yani arkadan iş çevirip de fark edildiği dakikada kendisinin yaptığı bir durum da var. Ya bu bir kaos. Durgun bir durumun hareket kazanıp daha sonrasında karmaşaya sebep olup hatta şiddetli sözlerin söylendiği bir şimdiki zaman kaosu var. Gördüğünüz gibi. Ya burada yani hani sorun çok fazla paraymış gibi durmuyor açıkçası. Daha fazla şöyle bir algısı var şimdiki zamanda. Yalanlar. Yalanlar çıkmış. Yani geçmişte farklı anlatıp şimdi ortaya çıkan yalanlar. Çok fazla tutunamadığınız, belki de onu aklamaya çalışıyorsunuz içinizde ama aklayamıyorsunuz. Kendi iç sesinizi belki de bastırmaya çalışıyorsunuz. Ama bastıramazsınız çünkü her şey ortada. Yani içinizdeki ses size gerçeği söylüyor. Burada kupa beşlisi. Bakın burada çok fazla beşli var. Yani beşler zaten bizim Arkana'da ve Tarot'ta ve diğer kartlarımızda beşler kaos yaratır. Beşler genelde kaostur arkadaşlar. Kupa beşlisi yani artık hani kaybettim. Pişmanım, sana bunları yaptığım için de pişmanım. Yani egom var. Sana bunları söyleyemiyorum ama gerçekten yılgınım. Yani bunları yaptığım için pişmanım. Seni kaybettim. Burada sana vermek istediklerimi veremedim. Yani burada ruhu ve ilişkileri ve duygularıyla alakalı gerçekten ailesel olarak da, arkadaşsal olarak da sizi ne yerine koyarsa koysun burada yepyeni bir sorun yaratmış kendince ve çok pişman. Çünkü böyle kaybetmemeliydim diyor. Yani bu bir duygusal bir tepki. İçinde duygusal bir tepki de. Fakat dışarıda hayır ben gayet iyiyim ya. Biraz depresyondayım. Biraz işte canım sıkkın. Şuna canım sıkkın, buna canım sıkkın diye bize tekrar ediyor. Şimdi burada tek umut vaat eden, şimdiki zamanda tek umut vaat eden şey aslında para altısı. Bu arada ders veriyormuş gibi oluyorum değil mi? Hep yapıyorum ben bunu aslında. Burada tamam yani beni bağışla demeyeceğim sana ama beni doğru yargıla. Yani beni bir böyle aşağılama. Beni bir aşağıya çekme. İstikrarlı davran, davran bana. Normal davran. Niye böyle davranıyorsun? Ya sen yapacağını yapmışsın. Şimdi sana biz nasıl davranalım ki? Bir tamirat işindesin ama neyin tamiratındasın farkında değilsin egondan dolayı.
Tamirat ve tadilat işlerini <laughs> beceremiyorsun. <coughs> Kalp böyle tamirat, tadilat edilmez. Şimdi uzun vadede patladı. Yani şimdiki zamana gelip de daha sonrasındaki uzun vadede maalesef ki patladı. Şu şeyimi takayım arkadaşlar. Özür dilerim. <coughs> Pardon. Şimdi gelecekte ise, yani gelecekle alakalı düşüncesi ise ya beni kabul eder. Yani ben bunu yapabilirim. Biraz uyum yakalarsam, onun gitmesine izin verirsem, biraz rahat bırakırsam, yani gelecekle alakalı planları da bir acayip. Bırakayım bir böyle kendine gelsin, kendini bir dinlesin, bir düşünsün, bir karara varsın. Beni sevdiği aşikar. Yani benden vazgeçemez diyor. O kadar emin ki kendinden, geleceğe yönelik de kendinden bir eminliği var. Ama kartlarda geleceğinize yönelik olarak şu var. Yani onu düşüneceksiniz. Burada haklı. Ama biraz kendinizi salacaksınız. Yani bir rahat bırakacaksınız. Ve arkanızı dönüp gerçekten gideceksiniz. Ve sizin için orada bir mucize bekliyor. Zaten hangi enerji, size iyi gelmeyen hangi enerjiyi bırakırsanız bırakın, muhakkak ki bir mucize yaşarsınız arkadaşlar. Bu bazen uzun süren bir zamana yayılır. Bazen çok kısa zamanda olur. Burada sizin gelecekle alakalı olarak bu ilişkide gerçekten hani ya tamam olan oldu artık. Yani biraz evet zamanımı harcadı ama olan da oldu. Ben gidiyorum derseniz eğer kararsız olduğunuzu biliyorum, görüyorum da. Ama eğer böyle bir şey yaparsanız gerçekten mucizesini yaşayacaksınız. Ama o sizin gidişinizi kabul etmeyecek. Çünkü burada sizinle alakalı tensel ve dünyevi zevklerle alakalı çok fazla özlem duyacağı çıkıyor. Ve çok özleyeceği çıkıyor. Ve devamlı adım atacağı çıkıyor. Ve ya hangi adımı atsam diye de kendisinde bir sorular soruyor. Yani şöyle mi yapsam, oraya mı gitsem, iş yerine mi gitsem, telefon mu etsem diye bir sorgulama çıkıyor. Şimdi bu biraz zamana yayılacak bir durum ki kafası karışık çünkü. Gelecekte kafası karışık. Hem doğru seçimler yapmak zorunda hem de size odaklanmış durumda olacak gelecekte. Ha, biraz herkes kendini bir salacak, bir rahat bırakacak. Ama size bir şey söyleyeyim. O ne yaparsa yapsın, siz bunun keyfini çıkartacaksınız.
Yani gerçeğe dönüştüğünde bu iş, siz buranın keyfini çıkartıyor olacaksınız. Çünkü diyeceksiniz ki ya gene aynı şeyleri yaşayacağız. Yani aynı şeyler. Bak en başta ne sözler verdin? Bana neler söylüyordun, ne konuşuyordun? Şu anda biz seninle ne konuşuyoruz? Ben kendimde bir uyum yakaladım diyeceksiniz. Hatta şöyle bir şey de var. Belki de ona o şansı vereceksiniz ama belki de sizin hayatınızda başka bir enerji yoklaması da geliyor olabilir. Arkadaşlar yani aklınızdaki kişi sizi yokluyorken siz aynı anda başka bir kişiyle de dengede olabilirsiniz. Belki yeni başlayacak olabilirsiniz. Sonuçta burada ona da bir zaman ayırıp hani kriz çıkmasın diye bir zaman ayırabilirsiniz ama onda benzeri tavırlar olduğu için yanlış bir seçim olacağına karar vereceksiniz ki o tekrar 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 defaatle altından üstünden girip çıkacak ve sizi hani tekrardan aynı yere getirmek isteyecek. Ama burada görüyorum ki siz aynı noktaya gelmeyeceksiniz. Evet, şimdi geçmişe dair. Geçmişe dair sessizce bir uykuymuş gibi geliyormuş size geçmiş. Yani stresten arınmak istiyorsunuz. Geçmişi bırakmak istiyorsunuz. Şimdiki zamandaysa evet bir aksiyon bekliyorum. Gelmiyor, yapmıyor. Hani ne oldu bizim devasa tutkumuz, içgüdülerimiz? Yani ben ne yapacağımı bilmiyorum diyorsunuz bana şimdiki zamanda. Onun bu haliyle, demin anlattığım bu haliyle. Burada gelecekte ise adalet. Yani sen bana yaptın, ettin. Yani bir eşitlik kazandırmadın. Benim için bir savaş verdi diyorsunuz ve onun da hakikaten pes etmeyeceği çıkıyor. Yani bir yere kadar pes etmeyeceği çıkıyor. Peki şöyle aklınızdaki kişinin bir ruh kartına bakalım. Şimdiki zamanda bir ruh kartı alalım. Evet, dıştan görünenin içine erişmeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan kişi. Tekrardan öteye gidemeyen kişi. Evet, burayla uyumlanan arkadaşlar geleceğinizi inşa ederken ne düşüneceğinize, ne yapacağınıza ve mucizelerinizi lütfen güvenin. Bu arada çekimleri kısa tutmak zorunda kalıyorum. Çünkü belli bir zaman sonra bu öksürükler sıklaşıyor. Yani seans yaparken çok sıkıntı olmuyor açıkçası ama videoda sürekli bir anlatım hali olduğu için belli bir zaman sonra tıkanmaya başlıyorum. Umarım geçecek. Yani inanıyorum. Kendime reiki de yapıyorum. Biyoenerji de yapıyorum. Biraz kan değerlerim falan hani iyi Allah'a şükür. Ama Böyle bir çok uzun zamandan beri olmadığım bir hastalık geçiriyorum. Tekrardan bu ses için ve öksürükler için özür dilerim. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz 0543 107 21 97'den ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kocaman öpüyorum bir kere. <laughs> Öpüyorum, öpüyorum. Buradan öpüyorum ama. Evet, hoşçakalın. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Bu arada yeni yıl için çekilişimiz var. Unutmayın. Yani isterseniz şöyle yapalım. Çekilişe katılmak istiyorum demeniz yeterli. Onu da ocağın 10'u gibi falan yapmayı düşünüyorum çekilişi. Daha fazla zaten duyuru yapacağım. Sizleri öpüyorum tekrardan. Hoşça kalın.